Şuranızdaki bantlar dikkatimi çekti. Sağlıkla ilgili bir şey değil herhalde, değil mi?
Evet, şimdi çok güzel bir şey bu. Ben vitamin almaktan biliyorsunuz bir ağız yolu ile var veya damardan alabiliyorsunuz şeyler, vitaminlere veya ilaçları. Şimdi ikisine karşıydım. Zaten pratik olmuyor şey damardan.
Hı hı.
Onun için şunu buldum. Bu mesela kolajen, omega 3, B12, ondan sonra multivitamin var.
Hı hı. Aa.
Bir de bazen
Yani topikal o deriden mi emiliyor?
Transkutan galiba, değil mi hocam?
evet zaten şeydi, transdermal
Doğru mu? Transkutanöz.
Hı.
dalga teknolojisinden oluyor. Çünkü kılçık damarlarından girebiliyor.
Hı hı.
Ve zaten biliyorsunuz cilt de çok akıllı bir metabolizm. Mesela denize giriyorsunuz, tuzlu şeyler var ama onları almıyor, mineralleri alabiliyor.
Hı hı.
Onun için bu baya güzel bir yeni bir teknoloji ve bundan yararlanıyorum.
Hı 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 hı.
Çok güzel bir şey veriyor.
Bir tanesi ne kadar zamanda absorbe veya emilme anlaşılabilecek bir tabirle.
Hı hı.
Onu ne zaman çıkarıp atıyorsunuz?
Her 24 saatte bir.
24 saat.
Tabii.
Emiliyor deriden ve ondan sonra atıyorsunuz.
Tabii.
Bir sonrakini de ihtiyacınıza göre mi?
Ertesi gün mesela şimdi vitamin B herkesin ihtiyacı olan, omega 3 mesela biliyorsunuz hep alıyoruz.
Hı hı.
Şimdi bunu her gün yapıyorum.
Hı hı.
Kolajene tabii yaşlar ilerledikçe daha çok insan ihtiyacı var.
Evet.
Tabii bu şekilde. Multivitamine her zaman ihtiyacımız var.
Hı hı.
Bir de ağrı kesici bantlar var. Değişik şeyler, ağrılara karşı çıkar.
Çok güzel. Tabii ara ara da kan değerlerimize de bir baktırmak lazım.
Tabii o önemli bir gösterge olacaktır.
O şey yani hipervitaminöz dediğimiz değil mi?
Zaten 4 tane önemli şey var.
Değil mi?
Birincisi tabii bunları etkileyen enerji. Sonra bağışıklık sisteminin güçlenmesi.
Hı hı.
Sonra kan dolaşımı ve en önemlisi de tabii dikkat etmediğimiz konu hücrelerin yapımı.
Hı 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 hı.
Bunlar işte bu bantlarla biz yapabiliyoruz. Tabii yan etkisi de olmuyor.
Hı.
Doğrudan doğru da %100'ünü kullanıyoruz. Çünkü ağızdan aldığınız zaman bağırsaktan, mideden, karaciğerden çoğu yok oluyor.
Metabolize oluyor içeride de.
Ama burada bambaşka bir şey şans sağlayabiliyoruz.
Hı hı. Çok teşekkür ediyorum hocam. Çok değerli bilgilerdi.
Ben teşekkür ederim.
Transdermal terapötik sistemler, bir ya da daha fazla etkin madde içeren, lokal olarak sağlam deriye yapıştırmak sureti ile uygulanan ve sistemik etki sağlayan farklı boyutlarda, esnek yama patch tipi preparatlardır. 5 ila 15 dakika gibi kısa sürede deriden emilerek kılcal damarlar aracılığı ile sistemik kan dolaşımına katılır ve tüm vücutta etkisini gösterir. Sağlık alanında kullanılan birçok patch formatında transdermal ilaç bulunmakla birlikte günümüzde doğal ve organik besin takviyeleri, vitaminler ve dermokozmetik ürünler de transdermal olarak güvenle kullanılmaktadır.
Bant etken maddeyle deriye yapıştırıldığında derinin üst tabakası epidermisten dermise ve kılcal damarlara ulaşır. Bu işlevi pasif difüzyon ve seçici geçirgenliği ile sağlamaktadır. Etken madde yavaş ve kontrollü sistemle kılcal damarlara doğru hareket eder ve kılcal damarlarda yolculuk başlar. Kılcal damarlardan ana damarlara ve kalbe ulaşarak tüm organlara yayılır.